T R T Avaz ekranlarına, Yesevi sohbetlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimize selam ve muhabbetlerimizle önce selamımızı verelim, sonra muhabbeti yani kelamı da başlatmış olalım. Yedinci hikmeti tamamlamıştık biliyorsunuz geçtiğimiz bölüm itibariyle. Sekizinci hikmete giriş yapacağız. Oradaki dörtlükleri okuyacağız. Hükümlerin arkasındaki hikmetleri, suretlerin arkasındaki manayı anlamaya çalışacağız. Bu vesileyle kıymetli hocam Gazi Üniversitesi eski rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız'la birlikte yerlerimizi aldık. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk efendim.
on beş tane dörtlüğü artık ardımızda bıraktık. Heybemizi aldık ama kalbimize de aldık. Sadece hani bilgi olarak değil, bir Amerika kabilesinde bilgi mazidir, hikmet ise gelecektir diyor. Çok güzel, beni çok etkilemişti.
Muhteşem.
Hakikaten de o hikmetler bize geleceğin inşasını da bu anlamda hazırlıyor. Biz e, bugün e, sekizinci hikmeti e, konuşacağız. Benim önümde duran kitapta işte ben olarak e, ifade ediliyor. Bir başlık olarak. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Hikmetlerimizi okumaya ve anlamaya başlayalım.
Hay hay.
Pazartesi sabah erken yere girdim. Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. altmış üç yaş sünnettir işitip bildim. Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. Şimdi günler var, aylar var, mevsimler var, dönemler var ama hani burada her kelimenin üzerinde de adeta durmak gerekiyor. Her sözcükte acaba ne demek istiyor diye de merak uyandırıyor. Adı üzerinde hikmet, arkasında bir mana arıyoruz. Niye pazartesi kıymetli hocam? Pazartesi yere girmenin anlamı nedir?
Ben de öncelikle sizin gibi kıymetli seyircilerimize hürmet ve muhabbetlerimi arz etmek istiyorum sözlerime başlamadan önce. Tabi pazartesi önemli bir gün. Önemi nereden geliyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hicretin on birinci senesi Rebiülevvel ayının on ikinci günü, pazartesi günü bu alemden öbür aleme göç ediyor. Yani sekiz Haziran altı yüz otuz iki tarihinde.
İbn Abbas radıyallahu anh bu pazartesi günüyle ilgili çok güzel toparlamış. Diyor ki Hazreti Peygamber pazartesi günü doğdu. Pazartesi günü peygamber oldu. Pazartesi günü Mekke'den Medine'ye hicret etti. Pazartesi günü Medine'ye vardı. Pazartesi günü vefat etti. Pazartesi günü, günü Kabe'de hakemlik yaparak Hacer-ül Esved'i yerine koydu. Pazartesi günü Bedir zaferini kazandı. Pazartesi günü bugün size dininizi tamamladım ayeti olan Maide suresi üçüncü ayeti nazil oldu. Bütün bunlar pazartesi gününün önemini ortaya koyuyor. Bir gün Peygamber Efendimiz'e geliyorlar e, sahabeden soruyorlar. Ya Resulallah, pazartesi günü oruç tutmanın fazileti nedir? Peygamber Efendimiz diyor ki o gün benim doğduğum ve peygamber olduğum veya bana vahiy geldiği gündür. Başka bir hadiste pazartesi ve perşembe günleri ameller Allah'a arz olunur. Ben oruçluyken amellerimin arz olunmasını isterim. Ne kadar ince bir yaklaşım. Ayrıca cennet kapıları pazartesi ve perşembe günleri açılır. Yine Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. O yüzden pazartesi günü e, önemli bir gün. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de özellikle Peygamber Efendimizin pazartesi günü vefat etmesi sebebiyle bu alemden ebedi alemi, alemi cemale göç etme sebebiyle o da yine orada sünnete ittiba pazartesi günü yer altına iniyor.
Evet, günümüzün tabiriyle rol model diyoruz ya kıymetli hocam. Kılavuz, rehber, yön gösterici, örnek alınması gereken şahsiyet hep Hazreti Peygamber tabii ki. Burada da hikmetin hemen başında, daha sözün başında pazartesiyle başlamasıyla da adeta hani o girizgahtan anlayabiliyoruz. Peki sekizinci hikmetin ikinci dörtlüğünde ne diyor? Yeryüzünde dostlarım matem tuttu. Tüm alem sultanım deyip nara attı. Hakkı bulan gerçek sufi kanlar yuttu. Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. E burada da yeryüzündeki dostlar, dostların bir matem tutuşu. E, bu dostlar kim ve niye matem tutuyorlar?
Tabi Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin çevresinde çok sayıda talebeleri var. Yetişmiş talebeleri var, daha genç talebeleri var. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin ifadesiyle tam doksan dokuz bin talebe yetiştirmiş büyük bir hoca. O dönemde Yesi'de, bugünkü Türkistan şehrinde bir medrese olan, olan, bir irfan mektebi olan bir büyüğümüz. Tabi ister istemez birden Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin böyle bir karar alması, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Osmanlı kültüründeki haddi aştık ifadesi çok güzel e, aklıma gelmişken onu da ifade etmiş olayım.
Bir kişi altmış üç yaşına geldiğinde Osmanlı'da ona yaş sorulduğunda yaşını söylemezmiş. Edeben haddi aştık dermiş. Oradan da anlaşılır ki bu kişi altmış üç yaşını geçti. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de altmış üç yaşını geçtiğini hissettiğinde pazartesi yere girince talebeleri üzülüyorlar tabii. Sürekli hocalarını görüyorlardı. Sabahtan akşama kadar medresede onlarla beraberdi. Hatta öğrencilerin vaktinden çalmamak için, çoluk çocuğunun geçimini sağlamak için kaşık ve kepçeyi akşam, akşam yontup öküzünün heybesine sabah koyup öküzü satışı yapıyordu, hatırlayacak olursak o hadiseyi. O talebelerini yetiştirmeye devam ediyordu. O talebe güruhu, o büyük topluluk, o seçkin topluluk ister istemez üzüldüler ve matem tuttular. Tabi burada matem kelimesi ağlayıp sızlamak birisinin arkasından, yasını tutmak, üzülmek ifadelerini ortaya koyuyor. Özellikle İslam öncesinde, cahiliye döneminde bu konuda törenler yapılıyordu. Hatta özel ağıt yakan kadınlar var. Geliyorlar. Oradaki o vefat eden kişinin ailesinin yakınlarını coşturmak için. Onlar da daha çok ağlasınlar, daha çok üzülsünler diye böyle çok ağır ağıtlar yakıyorlar. Adeta kendi yakınları ölmüş gibi ağlayıp sızlıyorlar. Bunları İslam gelince yasaklıyor. Matem tutmanın, yas tutmanın e, özellikle üç günden fazla olmayacağı ve belli bir ölçü, ölçüde olacağı e, sınırlamasını getiriyor İslamiyet.
Orada da haddi aşmamak lazım.
Haddi aşmamak, her şeyde ölçü.
Orada da bir ölçü var.
Ölçü. Çünkü ölüm, orada da bir hikmet var. Bunun da bir sebebi var. Bunda da e, insan üzülebilir, üzüntüsünü, hüznünü paylaşabilir ki Peygamber Efendimiz de e, üzülmüş. Malumunuz olduğu üzere Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice validemizden altı tane çocuğu var. Hem de onları da bir hatırlamış olalım. Kasım ilk başta dünyaya geliş sırasına göre Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah. Bir de Peygamber Efendimizin Hazreti Mariye'den doğma İbrahim oğlu var. İbrahim oğlu vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz üzülmüş. Artık gözlerinden böyle yaş gelmeye başlamış. Peygamber Efendimiz'e hemen gelmişler, demişler ki ya Resulallah, sen bizi ağlamaktan men ettin, kendin ise ağlıyorsun. Peygamber Efendimiz diyor ki ben sizi üstünüzü başınızı yırtacak şekilde ağlamaktan men ettim. Yoksa kalp hüzünlenir, göz yaşarır. En sevdiğiniz evladınız vefat etmiş küçük yaşta. İster istemez siz de bir babasınız. İster istemez hüzünlenirsiniz. Bunun doğal bir şey olduğunu Peygamber Efendimizin de orada çok güzel bir nükteli ifadeyle onlara hissettirmiş oluyor. Ee, Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Hatice validemiz ve amcası Ebu Talip, onun koruyucusu biliyorsunuz, gözetleyicisi Peygamber Efendimizin. Onların vefat ettiği yıla da Amul Huzun, yani hüzün yılı ifade edilmiş. Yani hüzünlü olmak var ama yas tutmak, matem tutmak, E, bu dinimizde yok. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de e, burada arkadaşlarının matemini ifade ederken onlarındaki hüznünü, üzüntüsünü ifade ediyor. O bizim bildiğimiz manadaki, o cahiliye dönemindeki, bazen çevremizde de görüyoruz. Üstünü başını yırtarak ağlamak adeta e, yaratıcıya karşı bir isyan hareketine dönüşüyor. Onları uygun görmüyor.
Kendinden geçmek aslında, evet, aklı bir yerde bırakmak.
Kendinden geçmek. Buradaki matemi tam ölçülü bir şekilde Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin talebeleri, yakınları, çevresindeki insanlar artık hocamızı göremeyeceğiz diyorlar. Üzülüyor, üzülüyorlar. Gözlerinden yaşlar dökülüyor. E, ağlayıp sızlıyorlar belki. O durumu Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri burada ifade ediyor. E, ve de bunu Mustafa'ya matem tutmak. Yani Peygamber Efendimiz'e matem tutmak, Peygamber Efendimiz'in yasını tutmak şeklinde de burada ifade etmiş oluyor.
Aslında ölümün de hayatın içinde olduğunu, hani en çok böyle kendimizi bıraktığımız yerlerden bir tanesi, çok sevdiğimiz birinin öldüğündeki halimiz ya, bizim Osmanlı medeniyetinin içinde de kendi kültürümüzde de mezarlıkların şehrin içine adeta e, işlendiğini, orada o dokunun bir parçası olduğunu hep görürüz. Onlarla da yine bir hemhallik hali, bir iletişim hali vardır ve bu matemi gerektirmez. Halen de hayat onlarla da akan bir şeydir. Onu görürüz. Aklıma çok güzel bir dize geldi kıymetli hocam. Yadında mı doğduğun zamanlar? Sen ağlar idin, güler idi alem. Öyle bir ömür sür ki olsun, mevtin sana hande, halka matem.
Evet.
Ama dediğiniz kısım çok önemli. Haddi aşmadan, o ölçüyü kaçırmadan yapabilmek. Savm-ı salatı hac ile sanma biter zahid işin. İn, insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. İşte bu haddi aşmama noktasını da irfanla erişebiliyorsunuz. Onu da bize gösteriyor. Şimdi bir diğer e, üçüncü dörtlüğe geçecek olursak, elveda ile yer altına bastım ayak, gün yüzünü nefsime haram kılarak, zikredip yalnız yanıp yalnız olarak Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. E, burada e, yine e, bir elveda da bizim aslında lügatimizde, dilimizde güzel kelimelerden bir tanesi. Genellikle Ramazan'la ilişkilendirdiğimiz. Hoş geldin ya şehri Ramazan ve elveda ya şehri Ramazan diye. Ama bir elveda yine hadi bana uğurlar olsun diyerek bir gidişi de görebiliyoruz bu dörtlükte.
E, oradan önce, bu üçüncü dörtlükten önce ikinci dörtlüğe de bir bakalım arzu ederseniz.
Tabii tabii ikinci dörtlükte yeryüzünde dostlarım matem tuttu. Tüm alem sultanım deyip nara attı. Hakkı bulan gerçek sufi kanlar yuttu. Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim.
Hem de tam burada birinci dörtlükte bir bütünlük olmuş tam burada da.
Aslında evet, ikisini bir evet bir, bir bütünlük oldu. Yine burada da aslında yine matem de devam ediyor.
Devam ediyor. Çok üzüldüklerini ortaya koyuyor.
Biz şimdi ben iki tarafta da matemi görünce hocam bir anda üçüncü dörtlüğe de geçiverdim. E, dostlarımız e, buradaki yani e, affetsinler.
Estağfurullah.
Matem matem üzerine gelince ben matem matem üzerine tamamladım dizelerle birlikte. Hatta ikinci ve üçüncü dörtlüğü de beraber sizden dinleyelim.
Tabii değerlendirmiş olalım. Ee, burada tabii e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri ikinci dörtlükte e, çok üzüldüklerini ifade ediyor.
Evet.
E, matem tuttu. Tüm alem sultanım deyip nara attı. Bu da çok önemli burada. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'ne bütün o e, talebeleri değil sadece, bütün dünya sultanım diye beni değerlendirdiler. Öyle bir mevkiye beni koydular.
Bir de bu nara yani büyük bir sesle.
Tabii nara atması, tabii çok büyük bir sesle. Hakkı bulan gerçek sufi kanlar yuttu. Kanlar yutmayla birlikte de çok üzüldüklerini, çok ağlayıp sızladıklarını Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri ifade ediyor. Ve Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. Yani yere girmemin sebebi ben Peygamber Efendimizin matemini tutma, hüznünü tutma. O vefat etti, toprağa ayak basmadı. Ben de yer altına ineyim. Yer altında onun matemini tutayım. Ama yine benim için nefes aldığım sürece hayat devam ediyor. Üçüncü dörtlükte ise elveda ile yer altına bastım ayak. Artık elveda dedim. Yani adeta bu dünyadan öbür dünyaya ben geçtim. O moda girdim. Onu ifade ediyor Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Gün yüzünü nefsimi haram kılarak. Artık bundan sonra ben gün yüzünü, gün aydınlığını görmek istemiyorum. Çünkü peygamber yer altına girdi, toprağın altına girdi. O da gün yüzünü görmedi. Ben de onu da bir sünnete ittiba, sünnete uyma burada çok önemli. Ortaya çıkıyor Peygamber Efendimizin sünnetine, o yaptığı e, davranışlarına e, uyma. Zikredip yalnız yanıp yalnız olarak. Hem oraya indiğim zaman orada içim yanacak, kül olacağım ama yalnız başıma. Çünkü kişi vefat ettiği zaman mezara yalnız gidiyor. Onu da burada Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri ifade etmiş oluyor bu üçüncü dörtlükte. Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. Ya buradaki nakarat beytimiz hep Mustafa'ya matem tutup yere girmek.
Evet, aslında yepyeni bir perde açılıyor, yepyeni bir sayfa açılıyor. Onu da bir anlamda izah etmiş okuyor, oluyor. E, dördüncü dörtlüğe geldiğimizde de orada özel bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Taha okumak. Taha okudum gece gündüz kaim oldum, gece namaz gündüzleri saim oldum. Bu hal üzere yer altında daim oldum. Mustafa'ya matem tutup ben yere girdim. Şimdi önce dilerseniz Taha okumaktan bir başlayalım. Bu özel bir lafız mıdır? Ne anlama gelmektedir? Biz bunu daha farklı olarak nerede e, görüyoruz? Nerede karşılaştığımız olmuş mudur yine hani bu şekilde? E, nedir hocam bu işin aslı?
Tabii. E, Taha e, e, kelime olarak Ee, aslında iki Arapçadaki T harfi ve H harfinin hurufu mukata, mukata diyoruz biz bunlar Arapçada. Kesik harfler. Kur'an-ı Kerim'de bazı surelerin başlarına geçiyor. Taha gibi, Yasin gibi, Elif, Lam, Mim, Ra, Elif, Lam, Mim, Sad gibi, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad gibi. Bunlar Kur'an'ın şifreleri olarak değerlendiriliyor. Ee, aynı zamanda Taha, Peygamber Efendimizin isimlerinden bir tanesi. Peygamber Efendimizin aynı Yüce Rabbimizin Esmaül Hüsnası olduğu gibi Peygamber Efendimizin de Esmaun Nebi denilen e, pey Peygamberin isimleri diye ayrı bir başlık var ve eserler var bu konuda yazılmış. Bayağı eserler var. Klasik Türk Edebiyatı'nda da Peygamber Efendimizin bu e, isimlerine yönelik manzum ve mensur eserler de var. Bu konuda çok güzel çalışmalar da var. Ee, özellikle e, Delailül Hayrat diye Osmanlı toplumunda hala günümüzde Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek için okunan bir dua, zikirler, evrat kitabı var. Orada yaklaşık Peygamber Efendimiz'in iki yüzün üzerinde ismi zikrediliyor.
Evet.
Yine e, İmam Cezuli'nin eseri o Delailül Hayrat. Bir de İmam-ı Kastalani'nin El Mevahiyül Ledünniye adlı eseri var. Orada da Peygamber Efendimiz'in dört yüze yakın ismi var. Biz sadece işte Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa bu dört ismi biliyoruz ama orada Peygamber Efendimiz'in bu dört isimden orada bahsediliyor.
dört yüz tane isimden bahsediyorsunuz. Bir yerde iki yüz tane isimden bahsediyorsunuz.
Başka rivayetlerde de e, Yüce Rabbimizin doksan dokuz ismi var. Bir rivayete göre de bin bir ismi var. Aynı şekilde Peygamber Efendimizin de yine Yüce Allah'ın isimleri kadar ismi vardır diye de rivayetler var. Tabi buradaki Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Taha'dan kastı Taha suresinin okunması. Taha suresi de Peygamber Efendimizin ismi.
Burada atıf sureye.
Suriye tabi.
Tamam.
Suriye. Bu surede Taha suresi yüz otuz beş ayet. E, Kur'an-ı Kerim'de e, musaf tertibinde sıralamasında yirminci sırada ama sebebi e, nüzul sırasına göre de kırk beşinci sırada. yüz otuz beş ayetten oluşuyor. Bu surenin başı Taha diye başladığı için de sureye de ismini vermiş. E, bu surenin Hazreti Ömer'in e, Hazreti Ömer'in o Çağrı filminde var, o sahneyi hep hatırlarız. Müslüman olmasında bu surenin şeyi var, etkisi var. Hatırlayalım hemen o diziyi. Değerli seyircilerimiz de hatırlayacaktır. Böyle gençlik yıllarımızda heyecanla seyretmiştik. Hala e, o dizi Ramazanlarda falan verilir televizyonlarda. Orada e, Hazreti Ömer, e, da, tabii daha Müslüman olmadan önce Ömer diye hitap edebiliriz. E, Peygamber Efendimiz'i öldürmeye kastediyor. Bu niyetle yola çıktığında bir adama rastlıyor. Peygamberimizi arıyor, öldürecek. Diyor ki sen önce kız kardeşinin ve eniştenin Müslüman olduğunu bilmelisin diyor. Hemen doğruca, hızlıca kız kardeşinin olduğu eve gidiyor. Eniştesi Said bin Zeyd, Habbab, Habbab bin Eret yine orada Müslümanlardan bir tanesi. Onlar yazılı kağıt parçasından bir şeyler öğrendiklerini görüyor. Hemen kağıt parçasını kız kardeşi Fatıma bir yere saklıyor. Saklayınca e, Hazreti Ömer soruna, sorular sormaya başlıyor. O sorular sorduktan sonra da eniştesini Said bin Zeyd'i iyice dövüyor. Yani kan revan içerisinde kalıyor kardeşi.
Sonra ikisi de diyor ki evet diyor, Müslüman olduk diyor, ne olacak diyor, ne istersen yap diyor. Artık ona resti çekiyorlar. Peki diyor Hazreti Ömer, kız kardeşinin de kanından, başından akan kanları görünce müteessir oluyor. Okuduğunuz şeyi bana gösterin diyor. Kız kardeşi kağıdı yırtmayacağına dair söz verirse göstereceğini, ama önceden temizlenmen gerekiyor, ona dokunman gerekiyor diyor. Bunun üzerine Ömer yıkanıyor. Taha suresinin yazılı olduğu kağıdı okumaya başlıyor. Diyor ki ne mükemmel bir şey. Ondan sonra Habbab da, Habbab bin Eret de gizlenmiş korkusundan çıkıyor. Diyor ki Allah'a yemin olsun ki o sana peygamberinin davetini tebliğe hizmet ettirecektir. Çünkü dün peygamberimiz Rabbim ya Amr bin Hişam ki Ebu Cehil ya da Ömer bin Hattab'la İslam'ı teyit eyle diye dua etti. Ey Ömer, Allah'a dön, Allah'a dön diye ona telkinde bulunuyor. Bunun üzerine de Hazreti Ömer heyecanlanıyor. Diyor ki ben karar verdim. Habbab bin Eret'le birlikte doğru Peygamber Efendimizin yanına gidiyorlar. Orada kelime-i şehadet getiriyor, Müslüman oluyor. Aynı zamanda da bu Taha suresi Ömer'in Hazreti Ömer olmasına vesile olan bir sure. Burada hemen surenin faziletinden de bahsedebiliriz. Peygamber Efendimiz e, direkt kendisi bu suretin faziletiyle ilgili şöyle buyuruyor. Diyor ki Taha suresi ve Yasin suresi ikisi de hurufu mukata ile başlayan surelerden. Bu sureleri işiten melekler şöyle derler. Bunların kendilerine gönderildiği ümmete ne mutlu. Bunları taşıyan gönüllere ne mutlu. Bunları okuyan dillere ne mutlu. Hazreti Musa'nın nübüvveti ve mücadeleleri de yine burada bir mücadeleci peygamber. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın şeytanın onun kandırmasına kapılması, o kanması, ardından tövbe edilmesi, tövbesinin kabul edilmesi ve kıyameti de konu edinen böyle bir e, muhtasar ve müfit eskilerin tabiriyle bir sure bu sure. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de bu sureye ve bu surenin okunmasına ve da, dolaylı olarak da tabii okuduğun surenin de anlaşılmasına burada atıfta ya da telmihte bulunuyor.
Telmihte bulun diyor. Hazreti Ömer de hangi niyetle yola çıkıyor ve sonrasında neye dönüşüyor, neye evriliyor? Hakikaten de insanoğlu biraz, evet, adalet timsali Hazreti Ömer oluyor dediğiniz gibi.
Adalet timsali Hazreti Ömer oluyor sonra.
Taha ve Yasin surelerini de bu vesileyle anmış, hatırlamış olalım. Bakın nelere atıfta bulunuyor. Bir sonraki dörtlüğe geçmeden kıymetli hocam, gece gündüz kaim olmak diye bir orada e, ifade var.
Evet.
Tabii içinde pek çok sırlar barındırıyor geceyle gündüz. Ee, ve o sırlarda acaba bize anlatılmak istenen ne? Kur'an-ı Kerim'de de bu lafızlar çok fazla geçiyor. Ee, burada peki Ahmet Yesevi gece gündüz kaim olmakla e, neye işaret etmiştir?
Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Divan-ı Hikmet'inde Burak Bey, ayetlerde, hadislere, İslam tarihindeki olaylara zaman zaman böyle telmihte, atıfta bulunuyor. Bazen de direkt lafzen, bazen de manen iktibaslar oluyor. Burada da Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bu ifadeyle birlikte yine o e, faziletleri olan Taha suresi yüz otuzuncu ayete e, ayetten manen iktibas yapıyor. Ayet şöyle.
Bu kez böldüm hocam. Surenin geneline değil de surenin içindeki bir ayete direkt bir atıf var.
Evet, sonlarına doğru yüz otuzuncu ayet, yüz otuz beş ayette e, ifade ettiğimiz üzere sen onların söylediklerine sabret.
Sonlarına yüz otuzuncu ayet.
Güneşin doğmasından önce de batmasından önce de Rabbini övgüyle tesbih et. Yine gecenin bazı vakitlerinde ve gündüzün iki ucunda da tesbih et ki hoşnutluğa eresin. Sonunda, sonuçta hoşnutluğa ermek, razı olan bir kul olmak için sen gündüzü de geceyi de ibadetle geçir. Burası muhtasaran ifade ediyor bu ayet-i kerime. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de gece gündüz kaim olmak, hem Taha suresine ilk mısrada atıfta bulunmuştu. Burada da e, manen de iktibas yapmış oluyor. Taha suresi yüz otuzuncu ayette. Kaim olmak, kıyam, kıyamda durmak, ayakta durmak, kaim. Bizim Türkçemizde kaim makam, kaymakam olmuş orada. Bir makamda kaim olan, orada bulma, bulunan kişi, e, Ara, e, Arapça kaim ismi fail e, vezninde. E, gece gündüz kaim olmak, gündüz ayakta olduğu gibi gece de ayakta olmak. Zaman zaman da bazı yerlerde Divan Hikmet'te gündüz kaim, gündüz saim, gece sa- kaim.
Peki ne demek bu? Gündüz saim.
Gündüz saim yani gündüz oruçlu, geceleri de kaim, ayakta, ibadetle geçiriyor.
Ha, savmda anladım.
İbadetle geçiriyor bu büyüklerimiz. Özellikle öğlen saatlerinde kısa kaylule yaparak geceyi de ibadetle geçirmeye gayret ediyorlar. E, kaylule uykusu bilimsel araştırmalarda da bir saati gecenin dört saatine bedel olduğunu ifade ediyorlar. Bu büyüklerimiz de öğlen saatlerinde, bu Akdeniz kültüründe de var siesta denilen uyku ve Arapçası kaylule uykusu. Gündüz uyuyarak geceyi de den de tasarruf etmiş oluyorlar. O sakin sükunetten de istifade ediyorlar.
Ama bu gündüz uyuması, hani siesta dediniz işte bir saatlik, bir buçuk saatlik, sanki hani bir resetleme diye tabir edeyim ben.
Evet, kaylule. Evet.
Kendinizi bir kez daha hani sıfırlayıp tekrar devam etmek gibi, öyle hani yedi saatlik uykulardan bahsetmiyoruz. Geceye de alan açmak gibi bir duruma da geliniyor değil mi?
Geceyi bereketli hale getiriyorsunuz burada.
Gündüz uykusuyla.
Evet. Burada da hocam gece gündüz kaim olmakta, yoksa insanın dayanma imkanı yok.
Hakikaten de öyle.
yirmi dört saat ayakta kuluz, ister istemez insanın uykusu gelir. Çünkü uykuda sizin ifade ettiğiniz gibi bir resetleme, toparlıyor vücudu. Tekrar onun ertesi günkü o çalışmaya, telaşa, ibadet edeceğiniz zaman da bile güce, kuvvete ihtiyacınız var. O resetlemeye, o insanın yeniden kendini başlatmaya ihtiyacı var. Burada Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de gece gündüz kaim olmak diyerek kendisinin gece gündüz kaim olduğunu açık bir şekilde ifade etmiş oluyor.
Evet. Gece kıyam halinde olmakta elverişli haller var. Bizim de bu zatlardan öğreneceğimiz şeyler var. Psikolojiye birazcık gelince kıymetli hocam, sinir sistemi deneyimler yoluyla adeta öğreniyor. Yani namaz kıldıkça kılasınız gelir gibi bir hal, nöroplastisite diye ifade ediliyor. Gece de o hali bir alışkanlık durumuna getirdikçe aslında siz de hem geceye alışıyorsunuz hem de gece de size alışıyor. Yani bir uyku hali gibi görmüyorsunuz geceyi. Uyanıklılık, bereketlilik ve elverişlilik hali olarak da görüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu dörtlüklerde ben bir şey daha dikkatimi çekti. Pek çok yerde gündüz ve gece lafızlarını da görüyoruz. İlerleyen bölümlerde de zaten konuşacağız. Sağ olun kıymetli hocam katıldığınız için.
Sizler de sağ olun efendim.
Efendim vakti yine nihayete erdirdik Yesevi sohbetlerinde. on dokuz tane dörtlüğümüz var bizim sekizinci hikmetimizde. Bir sonraki bölümde bu hikmetlerin perdelerini aralamaya devam edeceğiz. Yesevi sohbetlerinden bugün bu kadar diyelim. Haftaya yine aynı gün ve saatte yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.